Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine serimize devam ediyoruz. Çünkü yine ödev yapmadım. Dünkü dediğim gibi ödevimiz de şu. Araştırma görsel ödevi. Dur göstereyim size. Yine ekran çok kötü her zaman gibi. Bu videoya şarkı da koyama, koyabilirim yani. Koyamayabilirim, bilmiyorum.
Tabii efendim.
Uslup soyu somut araştıracağım. Ama ben araştırmadım. Hatta yapmaya unuttum demiştim. Aslında yaptım da kaybettim ben onu. O yüzden tekrar yapacağım. Defterimizi aldık. Buradan şey yapacağız. Acaba gözükür müyüm böyle yapsam ya? Tamam, yapıyorum. <clears throat> Şöyle. Abo çok ses çıktı be. Tamam. Şimdi yapmaya başlıyorum. Dur, kalem nerede? Kalemle baş. Ee, bu arada bıçak. Bakın bıçak. Bıçaklayayım lan sizi. Yok lan, öyle bir şey yapmam ben. Burada ne olur ne olmaz koyuyorum. Birisi saldırı diye değil yani, yanlış anlamayın. Şey ya. Bazen bir şey kesecek oluyorum. Makas olmuyor. Üşeniyorum çıkarmaktan. <sighs> Kalem nerede şimdi? Bir saat. Ha, buradaymış lan. Ben biraz arada gö körüm. Körlük yaşıyorum. O yüzden haydi başlıyorum. Bu açıdan başlayalım. İlk başlık. Ya of, ben niye her şeyi böyleyim ya? Bak cümle bile kuramıyorum. Neyse turuncuyla yapayım yani, ne sıkıntı olacak ki? Hadi başlık başlıyorum. Uslup nedir? Siz biliyor musunuz? Ben şu an araştırmadım. Bilmiyorum ben. <laughs> Hiç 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 merak etmedim. Hiç de böyle bir kelime duydum gibi. Duydum gibi hissediyorum ama duydum mu pek emin değilim. Neyse. Hadi araştırma zamanı. Araştırma time. Böyle uslup nedir diye araştırdım. Böyle uslup nedir? Ben birincisi kısa olduğu için pek emin değilim. İkincisi daha uzun olduğu için belki öğretmen doğru yaptığımı düşünür veya ben öyle düşünüyorum. O yüzden iki yazacağım. Altlara da baktım. Böyle bakayım. Yok, altlarda bir şey yok ya. Ben ikinciyi yazacağım, karar verdim. Arkadaşlar ben araçlara gelmeye başladım. Şimdi ne eksik şimdi tahmin edin. Şurayı yanlış yazdım. Şu an ne eksik tahmin edin. Silgi. Maalesef ne silgi çıkarmam lazım. Hemen geliyorum. Aa, silgi kameradan geldi. Nasıl şaka? Biliyorum çok kötüydü. La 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 la. Devam.
O siz mi geldiniz ya? Şimdi şey yapacağım. Hemen bir tıp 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 yapalım. Hızlıca yazayım. Sonuçta siz misafirsiniz ya. Değil mi? Hadi başlıyorum. Arkadaşlar şimdi sıradaki... Hey! Hey! Ne oluyor oğlum ya? Buradan geliyoruz. Lan niye beni görmüyorsun lan? Niye ezdin beni? Oğlum kamera bir dakika birader. Bir dakika birader. Seninle kavga edeceğim. Kamera artık kötü de. <laughs> Bir saniye. Tamam birader hızlı ol. Ama yürü be. Hayır. Neyse sıradaki soyut. Kamera her zaman gibi. Kamera. <coughs> Soyut. Soyut. Ya gözükmüyor ki. Sen soyut. Hadi başlıyorum buna da. Bu sefer böyle yazdığımı göstermek istedim. Soyut nedir Arat? Birinci yazacağım yani. Uzun olduğuna göre artık beni tanıyorsunuz. Birinci yani daha uzun yazarım. Demin yaptığım şeyleri umursamayın. Yanlışlıkla yaptım onları. Bu arada arkadaşlar önceki video bayağı izlenmiş. Teşekkür ederim o kadar izlendiği için. Bugün de bir elli izlenmeye geçsek yeter benim için. Tamam mı? Şimdi maalesef devam ediyorum. Haydi devam. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz be ya? Bazen video atmaya çalışıyorum. Bazen atmıyorum. Çünkü hem video fikri bulamıyorum. Bulsam bile yapmaya üşeniyorum. Hem sınavlar da var, vardı. Yarın son. Büyük ihtimalle yarın iki tane veya bir tane var. Çünkü düşünce eğitimini daha yapmadık. Bilişim yarın yapacağız. Büyük ihtimalle düşünme eğitimini yarın yaparız. Ben büyük ihtimalle öyle de olmayabilir. Yani pek emin değilim. Sizin sınavlar nasıl gidiyor ya? <clears throat> Benim eh işte. Birisi sınavdan bu arada şey almış. on dokuz almış. Arkadaşımın sınıftakilerinden de beş almış. Ben o kadar inanmıyorum ya. Ancak neyse de gerçekleşen miydi? <coughs> Neyse, şimdi somuta geçiyoruz. Bu sefer kamera birazcık iyi, en azından okuyabiliyorum biraz telefonda. Somut, araştır. Tabii ki de. Araştırma time. Arkadaşlar yine hoş geldiniz. Şimdi somut araştıracağım. Şimdi somut nedir? Oha, bunun ikisi çok. Neyse ben birinciyi yapacağım ya. Ya ikinci de iyi de yani az gibi. İkinci, o yüzden biri yapmayı düşünüyorum. Bir daha mantıklı geldi. Biraz okudum. Böyle diye okudum. Yani bir daha mantıklı geldi. Böyle hem uzun hem daha mantıklı. Yani pek anlamını da bilmiyorum ama işte daha mantıklı geldi. O yüzden iki yapacağım. Son kelimeleri beraber yazalım dedim. Kulağımızla gö <clears throat> görülemeyen. Tamam. Bitti hadi. Bugünkü kısaydı çünkü yani kısa kısa cümleler vardı. Böyle bir şey oldu. Bu arada kırmızı <laughs> rengi yoktu. Ben turuncuyla yaptım. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. <clears throat> Ödev bittiğine göre artık benim işim de burada bitti. Lütfen diğer bu seriye devam etmek istiyorum. Ve elli görüntüleme geçersek harika olur. Hoşça kalın.